Burası 1465'te <coughs> Fatih Sultan Mehmet döneminde yapılmış bir eser. 150 yıl sonra rahat gitsin gelsin diye burayı inşa etmişler. Bakalım bakalım ya. Bir ışıklı çekelim. Evet. Çok ilginç bir yapıyla karşı karşıyayız. Burası şöyle baktığımızda bir tavan süslemesi var. Böyle. Çanakkale Çardak'tayız. Burası böyle.
Evet. Şöyle bir küçük iç yapı yapmışlar. Sonra dış avlusu da aslında. Dışında da avlu şeklinde değil de direkt şöyle aslında caminin devamı olarak kurgulanmış. Muhtemelen şunlar etraftaki şeylerden getirilen sütunlar, mermer sütunları buraya getirmişler. Tarihi yerlerdeki. Şurada aslan, kartal, figürleri var. Figürlerin kafalarını koparmışlar. Çok güzel, hoş bir dekoratif bir olay olmuş burada. Bir iç taraf var. Şöyle baktığımızda şurada bir iç taraf var. Böyle çok böyle ilginç. Yazlık kışlık gibi yani. Hoş bir şey olmuş, yapmışlar. Bunlar etraftaki şeylerdeki sütunlardan getirilmiş onlar %99 tek parça sütun bunlar. Şu ise daha ilginç bir şecere ağacı gibi bir şey. Aile ağacı gibi. Keşke ne olduğunu da bütün peygamberlerin şeyleri bir soy ağacını inşa etmişler. Ve buraları şey olarak yazmışlar. Şu muhtemelen minareye çıkıyor. Şöyle.
Şurada bir mermer tutmuşlar. Caminin avlusu da bu şekilde. Şöyle 1465, yani neredeyse 600 yıllık bir eser. İşte buralarda Osmanlı şeylerini görebiliyoruz. Yani Osmanlı döneminden kalan eserleri buralarda görebiliyoruz. Fakat evet, şurada da bak arkada da güzel bir yapı var. Burada da merhumun buraların Türkleşmesinde büyük bir katkı payı olan bir kumandan burası. Denizli'de Serhur Gazi neyse burada da bu zat öyle bir değerli isim. Şimdi geçen neredeydik? Neredeydik? İznik. Evet, İznik'te ilk Osmanlı şeyinin olduğu türbesinde şöyle bir düşünce gelmişti. O anda dile getiremedik. Yani şurada yatan şu zatın mezarını açsak, DNA örneği alsak ki bu %100 hakiki Türktür, yani Türk kanı taşıyan gerçek bir Türk kumandan. DNA örneği alsak şu mezarda ve sonra o Avrupa'daki, Amerika'daki DNA şeylerini göndersek, bu Orta Asya'dan gelmiş bir Türk.
O DNA örneğini, yani DNA'lardan senin nereden geldiğini çözdüğünü iddia eden sistemlere göndersek şunu, yani Orta Asya ve Türklük dışında her şeyle bir <laughs> bağlantı kurar yani. O DNA sistemlerinin ne kadar ön yargılı ve stratejik davrandığını, politik olduğunu anlamanız için bunu bir örnek olarak veriyorum. Yani şurada yatan zat belli. Nereden geldiği, kim olduğu her şey belli. DNA örneğini versek 7 sülalesinin İtalyanı, Arabı, bilmem nesi, şusu busu hepsini çıkartır. Ama der ki İranlısını, Hintlisini bile çıkartır.